Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Şu an Cüneyt abinin yanına geldim. Cüneyt abi bu sezon darıları ekmeye başladı. Cüneyt abi. Evet Cüneyt abi, şu an hangi marka darı ekiyoruz? Nasıl ekiyoruz? Anlat bize.
Dekalbin 66-64 tanelik çeşidini ekiyoruz. Bizim bölgemiz için 60 FAO 650 grubunda bizim bölgemiz için uygun bir darı tohumu çeşidi. 15,5 santim arayla ekim yapıyoruz. Toprak derinliği aşağı yukarı 7-8 santim civarında derinliğe atıyoruz. Toprağın tavu kaçmasın diye şu anda ektiğimiz darının üzerine de tekrardan sürgü çekeceğiz. Ekim şeklimiz bu şekilde.
Abi kaç dekar ekeceğim bu sene darı?
Nasip olursa 180 dekar.
Kendi kuyum var zaten.
Evet, kendi kuyumuz. Bir kısmını da baraj suyundan sulayacağız. 180 dekar dönümlük alanda hepsine 66-64 kullanıyoruz. Bu seneki favori darı çeşidimiz.
Arkadaşlar Cüneyt abi zaten tanıyorsunuz.
Dekara 50 kilogram 3-15 kükürtlü gübremizi alttan attık. Toprağa serptik. 50 kilogram düşürdük dekara verimine. Dekara. Nasip olursa 50 kilogramda üre atmayı düşünüyoruz. Tabii üreyi parça parça damlamadan vereceğiz. Bir kısmını serpme yapacağız. Bir kısmını damlamadan vereceğiz. Yani ara sürümünde damlama çekerken bu şekilde bir şeyimiz var. Programımız var. İnşallah Allah bereketini verirse elimizden gelen bütün imkanları seferber ediyoruz.
İnşallah abi. Hayırlı uğurlu bereketli olsun inşallah.
Toprağımızın tavu çok güzel. Yani 12-13 günde çıkması planlanıyor darının. Çünkü tavu mükemmel. Hava sıcaklığı da iyi. 15 günlük periyodikler halinde hava sıcaklıkları 20 derece civarında seyrediyor. Birden çıkması buluyoruz. Durumumuz bu.
Sen de artık çözdün bu işi. Ünlü oldun.
Ay, senin yanında Alican YouTuber olacağız biz böyle giderse. YouTuber.
Evet arkadaşlar, ekimimizi yaparken makinamızın bıraktığı izden ekmeye devam ediyoruz. Traktör NewHolland TD100 bluemaster. Abi makinenin markası neydi?
Özdöken. Dörtlü.
Dörtlü özdöken makineyle ekiyoruz arkadaşlar. Bir de bu makine şaftlı olmasının bir avantajı var mıydı abi?
Bunlar zaten hep şaftlı oluyor. Hava kompresörlü ya.
Evet. Hani hepsi aynı derinliğe atıyorlar.
Yolculuk tabii. Evet.
Onda tohum için çok büyük bir faydası var çıkış açısından.
Tabii. Standart hepsi aynı anda çıkıyor. Zaten aynı anda çıkmayan tohum verim düşüklüğüne sebep olur.
Aynen. Arkadan çıkan tohumun herhangi bir niteliği kalmıyor zaten.
Arkalı önlü çıkarsa ilk çıkan tohumlar ikinci çıkan tohumları büyütmüyor.
Evet.
Büyütmediği için de verim düşüklüğü oluyor.
Hava çok rüzgarlı arkadaşlar. Ben size şöyle bir göstermek istiyorum. Tohumlarımızın derinliği yaklaşık bir şu şekilde yapsak 8-9 santim var arkadaşlar.